Merhaba arkadaşlar. Rüzgar'ın doğum gününe hoş geldiniz. Rüzgar bak sana pasta aldım. Üzerine üç tane de mum koydum. Üfleyecek mi? <laughs> Hemen üfledi. Ne kadar güzel. Bir daha yakalım mı?
Hadi.
Hadi bir daha yakalım. Bir daha üfleyelim. Rüzgar'ın doğum günüsüymüş. Rüzgar bir dilek tut. Böyle yap. Dilek tutuyorum. Hmm. Elleme elleme, sıcak o ateş. Aa, yanarsın. Aa. Babacım seni çok seviyorum de üfle. Söylemeden üfledi. <laughs> Rüzgar bir daha yakalım mı?
Hadi.
Tamam. Hadi bir daha yakalım. Rüzgar doyamadı. Rüzgar dilek tutacak mı? Amin yap.
Amin.
<laughs> İyi ki doğdun Rüzgar. Bir daha üfle. Ay üfledi. <laughs>
Pası nerede pası?
Pasta bitti mi? Pasta yiyelim mi? Hadi bir daha yakalım mı?
Hadi.
<laughs> Hadi bir daha üfle. Aferin, alkış. Alkış.
Yaptın mı?
Hani alkış nerede?
Alkış.
<laughs> Seni çok seviyoruz.
Ben yapacağım mı?
Seni çok seviyoruz.
Yapacağım mı?
Yiyecek mi? Bir daha mı yakalım? Çok sıcak, elleme. Aa, frambuazlı pasta aldık Rüzgar'a.
Yapma.
Hadi görüşürüz arkadaşlar. Biz pasta yiyeceğiz. Hoşça kalın.
Bye bye.